Bir kadın bir gün evine giderken yol kenarında böyle oynayan bir çocuk gördü. Baktı ki çocuk elinde bir sopa toprağa bir şeyler çiziyor. Kadının ilgisini çekti, sordu. Ne yapıyorsun diye sordu. Çocuk dedi ki cennetin arsalarını böyle böyle parselleyip satıyorum dedi. Kadın cennetin arsalarının böyle parsellenip satılamayacağını bilse de çocuğun gönlü olsun diye ne kadar, kaç para diye sordu. Çocuk dedi ki yirmi lira. Kadın yardım niyetiyle çocuğa bu parayı verdi, sonra da olayı unuttu, evine gitti. Gecesinde müthiş bir rüya gördü. Kendini cennet arsalarında dolaşırken gördü. Bu olaydan çok etkilendi. Sabahında hemen kocasına bunu anlattı. Eşi de der ki o zaman ben de gideyim bir parça alayım, ne olur ne olmaz, belki gerçekten de satıyordur der. Bir hırsla çocuğun yanına varır. Ben de cennetten bir parsel arsa almak istiyorum der. Fiyatı ne kadar diye sorar. Çocuk der ki bir milyon T L oldu. Adam biraz sinirlenir, biraz da şaşırır, der ki e dün benim hanımıma yirmi liraya satmışsın. Nasıl oluyor da bana bir milyon oluyor? Çocuk der ki sizin hanımınız cennetin arsasının parsellenemeyeceğini, parayla satılamayacağını biliyordu ama benim gönlüm olsun diye, hayır olsun diye vermişti. Fakat siz gerçekten cennetin satılabileceğini mi düşündünüz veya benim satabileceğimi? Cennet ucuz değildir. Cenneti kazanmak için gönülleri kazanmanız gerekir. Evet Sefa kardeşim, bir çocuk için tabii çok bilgece bir söz olmuş olabilir. Ama bu bir menkıbedir. Önemli olan kıssadan hisseyi alabilmek. Peki nedir burada almamız gereken hisse? Evet, cennet için biraz mücadele etmemiz gerekir. Tabii ki cennet ucuz değil ama cehennem de lüzumsuz değil. Herkes kendi cennetini bu dünyada kendi inşa ediyor. Öyleyse çürük temeller atıp da en ufak bir depremde yıkılacak bir ahiret hayatı inşa etmeyelim.